Selam millet, ben ProDoktor. Bugün sizlerle beraber geçen yaptığımız topluluk anketinin sonucunda kararlaştırdığımız Libya serisiyle karşınızdayım dostlar. Ee, bugünkü bugün Libya serisine başlıyoruz. Modern dünyada Libya serisine başlıyoruz. Öncelikle amaçlarımıza gelecek olursak Akdeniz'de tam bir hakimiyet istiyoruz. Yani burada Mısır olsun, Filistin olsun, Lübnan, Suriye, Türkiye, sonra Avrupa devletleri, Af Ak De, e, e, Akdeniz'in tüm kıyılarını ele geçirme amacımız var. Onun dışında da yani asıl amacımız aslında Akdeniz çevresini fethetmek ve aslında bir bakıma Roma İmparatorluğu'nu Libya ile gerçekleştireceğiz gibi diyebilirim. O zaman hızlıca oyunumuza geçelim. Savaş zorluğumuz, efsanevi savaş sesimiz, klasik oyunumuzu yüzde elli ve A I saldırganlığımız yüzde yüz yirmi beş olacak şekilde oyunumuza başladık. Sesi ben birazcık kısayım. Hocam bir dakika. Tamam. Kıstım. Şimdi hocam. Zaten sesi duymama o kadar da gerek yok. Şu vergileri, malları ayarlayalım hemen. Nüfus artışına, ekonomiye, vergiye, üretime, yönetime üçer puan ayırdım. Onun dışında ordu bakımına on puan vereceğim. Araştırmaya on beş puan. Kalan puanları da şeyde, nüfus artışıyla ekonomi büyümesine. Son video, son video mu? Son puanımızı da vergi gelirine vereceğim. Şimdi biraz paramızı biriktireceğim. Direkt Tunus'a dalacağım. Tunus'tan sonrasında da hedefimiz neresi olur? Tunus'tan sonra Mısır alabilir miyiz hocam Tunus'la beraber? Aslında biz Tunus'tan daha güçsüzüz lan, oha. Bayağı bir para biriktirip iyi bir hazırlık yapmamız lazım Tunus için. Tunus bizden daha güçlü. Koskoca Libya devleti Tunus'tan daha güçsüz dedirtmem hocam. Ben Tunus'u yenerim bence. Ama bunun için acayip büyük bir para ihtiyacım var şu anda. Ben en az bir iki yüz bin para biriktirip geleyim o zaman arkadaşlar. Videoyu burada durduracağım. Sıkılmayın siz. iki yüz bin biriktirip geliyorum. Arkadaşlar kayıt durmuş maalesef. Ee, ekran bir anda kapandı ve kayıt durdu. Ben kaldığım yerden şimdi devam edeceğim para kasmaya. Zaten az bir şeyimiz kaldı. iki dakikalık iş hemen biter.
Son bir yirmi beş bin para sonra, yani bir yirmi iki, yirmi, yirmi bir, yirmi iki tur sonra da o kadar bile sürmeyebilir. on yedi on sekiz tur sonra hallederiz biz bu parayı. Hemen ardından da en büyük nüfuslardan orduyu basacağız. Ekonomi ekonomi umurumuzda değil zaten. Tunus'ta acayip bir ekonomi var. Bir dakika, Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar küçük bir problem yaşandı. Mesaj geldi. Sessiz almayı unutmuşum telefonu. iki yüz bin paramız da birikti. Hemencecik şimdi istihdam edilebilir nüfusun ağzına diyoruz. Bombastik. Zaten nerede kıyı orada ordu vardır. Libya'da hocam durum bu. Ordu deniz kıyısı nerede? Ordu orada ve evet ben bu orduyla herhalde Libya'yı alamazsam oyunu bırakırım hocam. Hemen saldırımıza geçiyoruz. otuz beş binlik bir orduyla Libya, Libya fethine çıkıldı dostlar. Oha, ordu yok oldu lan. Fazlaki ordumuz yok oldu bir anda. Ama fethettik. Evet, aldık. Ve evet, ben bu elimdeki orduyu silmek istemiyorum. Bir dakika arkadaşlar, önemli. Tamam arkadaşlar, hallettim işimi. Şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz. Şu orduyu bölmeyeceğim, zaten altı bin kalmış. Direkt buraya saldıracağım onu. Tamam, fethettik. Biraz geriden almam gerekti. Uygulamadan çıkınca ee, başa aldı. Yani yüz altmış bin paradan başladım tekrardan. O yüzden tekrardan fethettim. Aynı ordu ama. Hemen barışığımızı imzalayalım şunlarla. Orduyu silmeyeceğim dedim. Aha dur lan. Dur vasal alalım o, o zaman seni. Vasallaştırma. Tamamdır. Şimdi hocam seni vasalımız yaptık. kırk beş tur. Güzel. Kalan ordumuz yirmi bin. Hocam seninle direkt Akdeniz'de hakimiyetimizi sağlayalım. Aa, İsrail Filistinliymiş. La la la. Kabul edilebilir bir durum değil bu. Hemen Hayfa'dan attık çıkartmayı. Karşı koyabileceklerini sanmıyorum çünkü zaten ekonomileri bile yirmi binde. Hatta ben buradan Ürdün'e de giriyorum çünkü... Bir dakika, ne? Heh, tamam. Türkiye sandım Tunus'u. Eyvah dedim.
Orduları kalmadı büyük ihtimalle. Ve evet, fethettik burayı da. Şimdi sıradaki hedef direkt Lübnan. Hemen direkt Lübnan'ı da alıp aradan çıkartacağım. Ardından da Kıbrıs'ı alırım. Şunlarla barışalım. Tamam, sana yıldızımız yettiğine göre İsrail'e de yeter. Güzel. Tamamdır. Tamam ya, Lübnan'ı da hallettik çok çerez bir şekilde. Aha da tamam, çok iyi çok iyi çok iyi. Bir dakika. Kıbrıs şu anda iyi durumda değil. Harika bir durum. Kabul etsenize. Aa, bug'a mı girdi lan oyun? Hocam. Hey, sana direm. Dostum. Gözünü seveyim, kabul et. Hay. Neyse. Hallolur, hallederiz onu da. Büyük ihtimalle şu an orduları falan yok. Sen Kıbrıs'ın vasal falan değilsin, güzel. Hocam şimdi benim ne yapmam lazım sizi şey yapmak için? Kuzey Kıbrıs. Bir dakika lan. E? Eyvah. Bir dakika. Şu orduyu gönderme. Tamam, orayı da aldık. Topraklar Güney Kıbrıs'a geri iade edildiği anda saldıracağız. Dur oğlum dur. Nereye gittin ya? Nereye kaydın yine? Allah'ım ya Rabbim ya. Heh. Şimdi biraz bekleyelim. Birazdan aktarılır zaten topraklar. Aktarıldı. Savaşımızı ilan ediyoruz. Ve tamamdır. Harika. Şimdi bu yedi binlik orduyu da şurada terhis edeceğim. Çünkü ordunun çoğunu oradan aldım. Gerek geçerli bir sebep. Tamamdır. Terhis edeceğim orduyu. Aa dur aslında, dur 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 dur. Terhis etmeden önce Malta'yı da alalım. Oo, bu orduyu şu an en iyi şekilde kullanmak istiyorum.
Güzel. Aa, Doğu Akdeniz'de çok güçlü bir yere sahip olduk. Bunu direkt başkente atalım. Bize yük olmasın fazla. Şeyden ötürü. Tunus'tan ötürü çok şey yapamıyorum ya. Oo, bizim bu orduyu dağıtmamız lazım. Bize hızlı para akışı lazım. Çünkü asimilasyon yapacağız. Yapıyoruz. Allah dur. beş turluklara geçti. Hızlıca bitiyor asimilasyonlar, güzel. Yine bir kırk bin oldu. Evet, bu defa her yerde başlattım asimilasyonları. Tamam. Türkiye, uy. Türkiye Yıldırım Operasyonu'yla Ukrayna'yı Ukrayna'yı delik deşik etmiş diye gözüküyor ama Ukrayna geri bir. Aha tamam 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 bitti bitti. Türkiye aynen öyle. Bitirdi. Aa, Karadeniz sınırlarını tamamını aldı. Ukrayna'nın deniz erişimini kesti Türkiye. Türkiye Ukrayna'nın tüm deniz erişimini kesmiş. Şunlarla ilişkimizi geliştirelim. Burada şeyle ne onun adı? Cezayir var. Bir de Çat var. Çat. Aa, Çat. Nijer'miş lan. Bu Cezayir. yüz seksen sekiz bin. Bu iki yüz yirmi altı bin. Biz aslında şeyi yeneriz. Mısır'ı yeneriz. Ama Tunus'u ilhak etmemiz lazım. Ultimatum şeyi bitmiş, güzel. Hakaret. Paramız da var. Hakaret et, hemen ele geçirelim onu. Hadi. Heh. Bir tane ordu basımı şuradan yeterli olacaktır bana. Ultimatum ilhak. Ne istiyorsun lan? Ne istiyorsun oğlum benden? Eyvah.
Galiba bir tık hazırlıksız yakalandık. Ama aldığımız kredi de bize bir bok vermiyor ya. Sıfıra sıfır barışa ne dersin? Ne yapacağız? Bir Tunus'a kaybetmeyeceğim, dur. Dur oğlum. Allah'ım basabildiğim maksimum ordu dört bin. Aldık orayı. Hocam şurada iki yüz yetmiş iki bas. Şundan şuraya dal, bununla buraya dal. Bununla buraya, bununla buraya. Hadi bu savaş döner. Dönüyor. Tam zafer. Victory. Güzel. Krediler ekonominin ağzına ettiler ama zafer bizim hocam. Tunus Bey bir daha konuşamaz. Nice. Tüm orduyu topla hocam Libya'da. Pardon, Trablus'ta. Türkiye nereye gidiyor lan yine? Açayı Almanya'ya gidiyor. Almanları yemişler oğlum. Hollanda, Polonya, bu kim? Avusturya, Avusturya Almanya'yı, İtalya Avusturya'yı yemiş. Üf zeka. Somali ve Avustralya'yla da savaşıyor bunlar. Burası var. Şu orduyu denizde kessem ne yapabilir ki? Şunu askeri geçiş. Şu Mısır'a ben bir askeri geçiş izni vereyim. Şu Suudileri askeri geçiş talep etti, talep edelim. Mısır'ın gücünü azaltsın, ikisini de iyi. Yunanistan benim hedeflerime saldırıyor. Başarılı oluyor. As Fethediyor. Suriye? Suriye. Bir dakika. Şurada hemen asimilasyon. Buraların asimilasyonu bitti mi? Bitti. Bas ordu. Ordu nerede?
Ha, asimilasyon yaptım değil mi lan ben? Ben de dedim tüm para nerede? Bunları da tam yapamamışım. beş turda baş, beş turda kalmış bunlar ya. Suriye'yi kaybettik maalesef. Yunanistan'ı fethetmeden Suriye yok. Bakayım. Su Suriye komple Yunan vasal olmuş. Yunanistan iki yüz on üç bin. Alırız lan, ikisini de alırız oğlum. Çok kolay. Ezvin. Millet az önce kapı çaldı. Gelen kim tahmin edin.
Selamun aleyküm.
Yanıma bir tane kepçe kulaklı kepçe kulaklı çocuk <laughs> kepçe kulaklı bir çocuk geldi.
Bay Pro gel. Sensin lan kepçe kulaklı. Hadi.
Onunla birlikte devam edeceğiz şimdi. Şimdi komutanın, başkomutanın söylediklerine göre
Yunanistan çok agresif davranıyor. Biz biz ee, savaşa hayır, savaşa zıt bir ülke olduğumuz için, barış yanlısı olacağımız için <laughs> olacağımız olacağız yani.
hazırız. Barış canlısı, evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ülke fethetti. sekiz tane ülke fethetti.
Olabilir. Barış canlısı olacağız. Dünyada devlet ya devletin devlet kalmadıktan sonra kime saldıracaksın?
Dünyayı fethettikten sonra lütfen.
Terörlere mi şey yapacaksın?
Kuşları vuracağım.
<laughs> Kuşlara savaş ilan ediyoruz.
Sonumuz Avustralya gibi olmasın. Emulara kaybetti serseriler.
Kime?
Emuları.
Bakayım.
Great Emu var.
Her şey tamam.
Hocam şimdi bizim öyle...
Kim o?
Ya Pakistan. Ya İran. Oğlum İran seni de yiyeceğim lan.
Bence İran'a hiç sataşma, herifler güçlü.
Aslında nüfusum da ekonomim de yarıları kadar. Biraz daha gelişsem geçiyorum.
Biraz daha gelişsem mi eşitleniyorum demen lazım. Sonra gelişme aşamasındayız.
Şimdi biz Yunanistan'ı alırız.
Sana bir şey diyeyim mi?
Söyle.
Bak Afrika'da o kadar şey olmuyor. Agresif oynamıyor. Şey ee, N P C'ler ama. Oğlum Türkiye'ye giriyor lan Birleşik Krallık.
Romanya bu.
Romanya nasıl giriyor lan Türk Birleşik Krallık?
Türkiye'de Romanya'ya giriyor.
Sorun yok.
<laughs> Tayyip Erdoğan.
Girer o.
Biz onları Türkiye'den attık. Onlar bizi Romanya'dan attı.
Atamaz. Atamaz.
Eyvah.
Hala oradayız.
Karadeniz kıyılarımız gitmiş.
Şimdi şey var.
Ha gel gir. Tamam oğlum. Oha. Yıldırım harekatı bittiler.
Şimdi bizim ama şöyle bakarsak Türkiye'yi de almamız lazım.
Niye?
Çünkü onun da Akdeniz'de sınırı var.
Evet. O, e, o yüzden geniş genişlemeleri bizim için iyi değil.
Evet. Bence önce Avrupa'dan.
Ve adamlar İran'dan da güçlü.
Bence önce Avrupa'dan başla.
Tamam işte Yunanistan'ı alırsak sınırlarımıza geçiş yapamıyorlar.
Çünkü ondan demiyorum bak.
Biz, bize saldırırlar.
Yunanistan, Balkan devletleri işte şuradan Bosna, Hersek, Hırvatistan falan.
Hocam sınır güzelliğimiz güzel olmalı. Buradan Romanya'yı, oradan bunları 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 almamız lazım.
Ee, Romanya'ya. Ben bekle Romanya'yı.
Romanya kalmamış ki ortada.
Bak şöyle şöyle bak.
Yunanistan, Bulgaristan, Makedonya, Arnavutluk, Karadağ, Sırbistan, Bosna Hersek, Hırvatistan ve Slovenya.
Okey. Macarları da alalım mı?
Macarları alırsan bunu da alman gerekir. Ve o zaman şöyle bir sınırın olur.
Alacağım zaten. Güzel. Hilal.
Bilmiyorum, sınır güzelliği güzel midir senin için bilmiyorum. Dur hatta şöyle göstereyim.
Uy.
Şöyle bir şey olur. Senin dediğin yer.
Hiç Bulgaristan almasak.
Şu daha da kötü olur.
<laughs> Hmm. Berbat olurmuş lan böyle.
Evet, bence hiç şunlara dalaşmayalım. Bunlar güzel böyle.
O zaman hocam olay şu. Yunanistan'a bam bam bam. Suriye bum bum.
Evet, Suriye'yi de al. Mısır'la Suudi Arabistan savaş yapıyor değil mi?
Evet.
Asker topla olabildi. Mısır güçsüz düştüğü an Mısır'a savaş ilan et. Ondan sonra da Suudi Arabistan'a girersin çünkü Mısır daha güçlü. Orta Doğu'nun en güçlü üçüncü devleti Mısır.
Ben onlardan daha güçlüymüşüm.
Ha, tamam, en güçlü dördüncü o zaman. Çünkü bir Türkiye, iki İran, Myanmar.
No, ne alaka lan?
Myanmar at oradan. Myanmar Müslüman katli yapar orada.
Myanmar'ı oradan anında atmamız gerekiyor.
Birisi daha girdi oraya, kim o?
Kenya, Kenya'yı attılar. Yemen bunları da atar.
Atar bu arada. Yağma yapıyorlar zaten.
Yağma mı yapıyorlar bakayım?
Yani yağma yapıyorlar bence. Bak aynen yağma yapıyorlar.
İyi, oha, yağmanın alasını yapıyorlar.
Ortada toprak diye bir şey kalmadı. Biraz daha abartsalar toprağa çekecekler, olsa su olacak.
Suyu da sömürürler.
<laughs> Değil mi? Hiçbir şey, boşluk.
<laughs> Boşluk.
Ya magmaya kadar ilerler ki onu da alırlar. Ya da yapacak bir şey yok.
Şimdi hocam gelirimiz bizim dört bine kadar çıktı. Yunanistan'a saldırmadan önce araştırma yatırımı mı yapsak?
E, bence önce araştırma yap, gelir düzelsin. Sonra da ekonomi ekonomi yatırımı yaparsın.
Bence gelirimiz mükemmel. Ve teknolojim yok. Evet, kısaca yok. Taşlar ve sopalarla savaşıyoruz.
Ne taş sopası. Biz dumanlarla savaşıyoruz havada. Hava istihbaratımız güçlüdür arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Sıfır yedi. Yani fena gelişmiyoruz kesinlikle. İki turda bir, bir teknoloji. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. sıfır kırk dokuz olduk. Bakayım bizim rakibimiz olan Mısır.
Mısır'a Mısır'a giriyorlar.
Mısır yok.
Suudi Arabistan nasıl o kadar güçlendi lan?
Hala güçsüz. Ama
Mısır'a giriyor. Mısır'ı
Mısır atar bunları şu anda. Attılar aynen aynen.
evet atar. Şimdi bunlar birbirine yıpratacak ya.
Oo, yine giriyorlar ve evet. Benim sayemde giriyorlar tamamen.
Ve eğer e, Suudi Arabistan ya da Mısır'dan biri kazanırsa asimile yapmalarına izin vermeden de o.
Aynen.
Ordusu birazcık şey yapsın, asimileleri de yüzde otuzu geçmesin.
Zaten.
He? Hayır, yüzde otuza kadar bekle çünkü yoksa sıcak orduları oluyor ellerinde.
Hı hı.
Sıcak ordu.
İtalyanlar yine bir yere ordu götürüyorlar.
İtalya çok az.
Cezayir'e. Eyvah, hayır.
Önce sen al Cezayir'i.
Evet. Direkt, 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 direkt. Bırak, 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 bırak. Yatırımı bırak.
Her şeyi bırak.
Bırak yatırımı, bırak, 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 bırak. Ne yatırımı? O kadar kimmiş ya? As şimdiki.
Yatırım mı? O da ne demek?
İstihdam edilebilir nüfus. Hocam basabildiğin her yerden ordu basmanı istiyorum. Basabildiğin her yerden. Kabul bu. Onaylayalım. Eyvah, bir çıkartma geldi İtalya'dan. Hemen savuşturuldu. Gözlemlediğim kadarıyla Libya'nın çok büyük, Cezayir'in çok büyük bir ordusu yok. Ordu dağıtımı, dur. Ordu dağıtımı, eyaletler. Şurası, şurası, şura, şura, şura. Kaydet ve gönder tüm orduyu. Tamam. Hocam, İtalyanların ele geçirmesine izin veremezdik lütfen. Kesinlikle sizin vasal olmaktan kurtulmanız için yapıyorum. Siz köle değilsiniz lütfen.
Libya İslam İmparatorluğu'nu kuracağız ve dünyada bize söz geçirebilen bir tane bile devletçik olmayacak.
Güzel.
Güzel.
Güzel hayal.
Hayal değil.
Bir gün gerçek olacak.
Bu.
Ama şu anlık hayal maalesef.
Biz savaşmıyoruz. Bize savaş ilan etmedi mi Cezayir?
Hayır, biz savaş ilan
Lütfen.
<laughs> Konuşmam bölme.
Hiçbir zaman öyle bir şey olmadı.
<laughs> Biz hiçbir zaman savaş ilan eden taraf olmadık.
Cezayir'den kumlar bizim ülkemize gelmiyor mu? Aynı Sahra çölünü paylaşmıyoruz mu? Bana cevap ver.
Mantıklı gelmeye başlamadı. Biraz daha açıklama <laughs> lazım.
Tamam. Canım istedi, Libya'yı fethediyoruz.
Kabul.
Bu daha mantıklı ve gerek.
<laughs> Bu kesinlikle daha mantıklı.
İnsan bazen paşa gönlünün istediğini yapmalı.
Oo, başkentteki orduyu yedikten sonra başkentte ordu kalmadı.
Sence neden? Çünkü başkentteki ordu yedikten sonra başkentte ordu kalmasını bekleyemez.
Hayır, benim de ordum kalmadı. Başkentteki orduyu yiyen ordu yok oldu.
Sence neden?
Fas'ı da alalım bu arada. İspanyollar tarafından tehlikedeler.
İspanya'ya savaş ilan ediyorlar değil mi?
İspanyolları <laughs> savaş ilan ediyor.
Baksana saldırı, saldırgan kim?
Fas'la şey arasındakine mi?
İspanya.
Fas'la bunların arasında savaş yok ki.
He.
Şu an.
Peki Cezayir'le İtalya'da?
Onların savaşı ne oldu lan? He, ben şey yaptıktan sonra onlar barıştı herhalde.
Ortada Cezayir diye bir devlet yok diye. Önce Akdeniz sınırlarını al, alabil, alamazsın tamamını yüksek ihtimal.
Evet, o yüzden vasal.
Hayır, vasal diye önce şeyi alamazsın ki. Bence vasal almana gerek yok. Gerek yok.
Emin ol. Değer. Şimdi sırada Fas. Fas'ın da ağzını edeceğiz. Orduma zerre kadar güvenim olmasa niye böyle bir sefere çıkayım? Evet, güvenmiyorum. Ee, güvenmiyorum. Ordum kalmadı. Yardım et. Fırça seçten çık. Ee, evet. Fas'ın çok ordusu var. Evet. Bayağı ordusu. Heh. Para biriktirip şunlara ordu yollamak gerek. Hocam sizinle biraz iyi ilişkiler. Evet millet, bayağı büyük bir orduyla karşılaştık. Bayağı büyük bir hüsrana uğradı ordumuz. Yok oldular. Ama sıkıntı yok. Yaptığımız hazırlıklar dahilinde onlara unutamayacakları bir ders vereceğiz. iki yüz bin para biriktirip öyle bir ordu basacağız ki derken geldiler. beş bin orduyla çıktılar. Eyvah. Gelin lan buraya şerrolar. Oğlum bekleyin lan, ben de yağma yapacağım sizin topraklarınızda. Terbiyesiz ahlaksızlar. Yapamadım. <clears throat> Evet. Şimdi biz paramızı devam edelim. Paramıza dönelim tekrardan. iki yüz bin yapacaktık değil mi biz? Evet. Her daim bir gözümüz Akdeniz kıyılarında olacak. Amerika ne? Oo, oğlum bunlar İspanya'yı yenerse eyvah eyvah. Çok tehlikeli. Uf, İspanyollar direkt attılar lan. Mısır oğlum siz hala savaşıyorsunuz mu lan? Oğlum ne ekonominiz kaldı ne bir şeyiniz kaldı oğlum. Nüfusunuz da kalmamış. Şimdiki.
Eyvah, bu kez on yedi binle geldiler ya. Bu nasıl bir saçmalık reis? Gel oğlum gel lan gel. Sen illa dayak istiyorsun. Gel. Hı, yap yağmanı. Sen göreceksin oğlum. Sana ben yağma neymiş göstereceğim. Bekle sen. Ağzına vuracağım küreği senin ben. Oha, Amerika yirmi dokuz bin daha getirdi ve o ordusu da yok oldu. Oha, İspanya'ya bak nasıl ordu çıkarıyor. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun o zaman. Zaten yirmi altı dakika geçti. Önümüzdeki bölümde ama şu orduyu bir savuşturmak gerek. Tamam, savuşturduk. Evet, sonraki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Sonraki bölümde Fas'ı fethederiz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.